Fatih portresi, tüm bunlar konuşulurken Fatih portresi alındı ama sonra baktık ki çakma çıktı iddiaları ortaya çıktı. Neden Fatih portresini almaya çalıştı İmamoğlu'nun orada arkada çalışan başka bir düşüncesi mi vardı ve çakma çıkması? Nasıl yorumlarsınız?
Şimdi hukukta da temel kaidedir. Müddei iddiasını ispatlamak zorundadır diye. Ortada bir tablo var.
Bellini'nin mi değil mi?
Tabii bunu ispatlaması gereken normalde tabloyu alan kişi.
Doğru.
8 milyon vermişsin, ne aldığını bilmiyor musun? Yani şimdi biz kalkıp desek ki elimize bir para alıp da işte bu Osmanlı zamanında basıldığı iddia edilen falancaya ait çok değerli desek kimi kandıracağız? Kimseyi kandıramayız ki. Ekrem İmamoğlu elindeki parayı ve yetkiyi kötü kullanmak suretiyle İstanbullu'yu kandırdı. İstanbul'un 8 milyonu bir yere gömdü. Nereye gömdüğünü İstanbul'u bilmiyor. Onu İmamoğlu açıklayacak.
Yani oradan başka bir durum mu var sizce? Yani para başka bir yere mi gitti?
Bundan zerre kadar şüphem yok. Yani tabii o tablonun sahte olduğunu Ekrem İmamoğlu da bal gibi biliyor.
O kadar.
Ben çok iyi tanıdığım için rahatlıkla söyleyebilirim. Ekrem İmamoğlu kamuya dahi ait olsa bir tabloya 8 milyon lira basacak bir adam değil. Vermez yani. Canını verir, 8 milyonu gene vermez. O kadar söylemişim ben.
Yani en başta Bellini'nin portresi dönüldü. Sonra <clears throat> Bellini'nin atölyesinden çıktığı iddia edildi. İşte portredeki diğer kişi belli değil. Cem Sultan olduğu iddia ediliyor ama bir türlü sahiplenen çıkmadı olayı yani.
Valla ben bizim kayınço desem yine inanacaklar yani buradaki adam. Yani halk inanır. Halka ne dersen ona inanırlar. İki iddianın sahibi de Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu İBB'nin sitesinde diyor ki Bellini'ye ait orijinal tabloyu satın aldık diyor. İmamoğlu Twitter'ında diyor ki Bellini'nin atölyesinden çıktığı tahmin edilen diyor. Bellini de değil, atölyesinden çıkmış. Yani tabii kardeşi olabilir, öğrencisi olabilir, tahmin ediyor.
O da tahmin ediliyor.
Bir kamu kurumunun tahmini ödeyecek 8 milyonu yok. Peki arkasından ne geliyor bunun? Memlekette dolandırıcı az değil ya, bir sürü tarihi eser dolandırıcılar var. Her gün de yakalanıyor. Jandarma falan yakalıyor, polis de yakalıyor. Birileri çıkıyor, devletin yetkili birimlerine diyor ki ya İmamoğlu Fatih'in tablosunu aldı. İyi de sükse yaptı. Bakın biz İBB şirketi Kültür AŞ ile de görüşüyoruz. Bizde Sultan Abdülhamit'in oğluyla yarışma olarak kullandığı kartpostallar var. Tarihi. Bunu da o alacak. Kaçırmayın diyor. Bak gene diyor hava atar diyor. Siz alın diyor. Kaça satıyorsun diye soruyor devletin bazı yetkilileri. Kültür AŞ 500 bin dolar verdi diyor. Siz yukarısını verirseniz size vereceğiz diyorlar. Devlet yetkilileri diyor ki Kültür AŞ'ye verin biz de seyredelim diyor. Çünkü bir değeri yok. Artık herkes dolandırıcının kapısını açtı. Çünkü 8 milyonu bir kalemde basan bir belediye başkanı var.
Yani o zaman soru şu mu? 8 milyon lira nereye gitti?
İmamoğlu biliyor, evet, soru. Bu tablo sahte derken şey söylüyoruz, eksik söylüyoruz. Bal gibi sahte. Sahte bu. Bunda hiç zerre kadar şüphe yok. Gerçek olduğunu da ispatlayamıyorlar zaten. İspatlayamadıkları için de bir sancıları var. Ama şunu söyleyebilir. Ben sanatsal bir değer gördüm kardeşim. Çünkü sanatın değeri yoktur, rakamı yoktur. Sizin için 1 lira etmeyen şey başkası için 1 milyar edebilir yani. Bunun bir özelliği vardı. 200 yıl öncesine ait deyip bir hikayeyle ben bunu aldım diyebilir. Kimse bir şey diyemez. Yani devlet ondan o parayı tahsil edemez. Bu para İstanbul'da bir kere girdi, bir daha da çıkmaz zaten. Çıkmaz.
Peki son olarak Ayasofya tartışması tabii ki. Ayasofya Camii kararı alındı. Arkasından Ekrem İmamoğlu yaklaşık 3 gün boyunca suskundu. 3 gün boyunca tek bir tweet bile atmadı. Başka şeyler hakkında tweet attı. Ayasofya hakkında atmadı. Tabii şehrin belediye başkanından şehrin en önemli simgesi için insanlar bir çift kelam söz bekledi. Ekrem İmamoğlu da konuştu ama hani ne dediğini tam olarak kimse anlayamadı.
Üzülüyorum da demedi mi?
Öyle bir şey söylemedi ama yani işte ben zaten 1453'ten beri burayı cami görüyordum ama bunun bedelleri olacaktır.
Demedi mi?
Avrupa'da bizim camilerimizi kapatabilirler dedi. Tabii oraya bir ekleme yapmak lazım. Mesela Atina'da cami bile yok. Bir tane bile cami yok. Hani birçok Türkiye'de maalesef insanlar diyor ki Yunanistan'da camileri kapatacaklar ama Atina'da tek bir cami olmadığını bilmiyor muhtemelen kimse. Böyle bir açıklama yaptı İmamoğlu'nun. Ayasofya sessizliği nedendi 3 gün boyunca?
Normalde hazır cevap kendisi anında konuşur yani anında.
Evet, anında normalde evet.
Hatta kendisini ilgilendirmeyen meseleler üzerinde bile yorum yapar yani. Hiç alakası yoktur kendisi üzerinde. Durumdan vazife çıkartır konuşur. Ekrem İmamoğlu böyle bir yapıya sahiptir. Eğer 3 gün beklediyse muhtemelen o kendini o koltuğa getiren iradeye ben ne diyeyim diye sormuştu. 3 gün ancak cevabı bulabilmişlerdi, onu söyleyeyim. Bir kere şunu altını çizerek tüm İstanbullulara söyleyeyim. Seçimi kazanan, yani AK Parti yönetiminden İBB'yi alan Ekrem İmamoğlu değildir. Bir ittifaktır, bir güçtür. Erdoğan karşıtlığıdır. Bunu İstanbul'u anlarsa belki yönetimle ilgili daha bir net görüş açısı olacaktır. Ekrem İmamoğlu'nun Ayasofya ile ilgili açıklamasından önce Beylikdüzü'nde kaçak cami yaptığı için övülmediği televizyon kalmadı, gazete kalmadı. Ben Beylikdüzü'nde kaçak cami yaptım dedi. Yani o kadar muhafazakarım, o kadar Müslümanım ki yapmama engel oldular, ben yine de yaptım dedi. Ayasofya üzerinde bir şey söylemiyorsa muhtemel o ki cami olarak onun o ruhani, manevi değeri pek onu etkilemiyor. Etkilemiş olsa Ekrem İmamoğlu kendini öne atardı bir an önce açılsın diye. Zaten ihtiyaç olmadığını söyledi.
Yani
En başta Yunan medyasına konuşmuştu, bu ihtiyaç olmadığını söylemişti.
Ayasofya bir ihtiyaç değildir. Bunu o da biliyor. İhtiyaç olmadığını biliyor bir. İkincisi, seçim kampanyasında Yeni Zelanda'da camilerde patlama olduğu için koştura koştura gidip orada Yasin okudu. İhtiyaç yoktu ama gitti okudu. Yani bu bir ihtiyaç meselesi değil yani. Yani kim dedi ki İmamoğlu'na gitsen Yasin oku diye. Onun Yasin'de bir ihtiyaç vardı oradaki şehit olanların. Bu sahiplenmeyle alakalı bir şey. Kültürünü, geçmişini, geleceğini, atanı, ceddini. Yani koştura koştura şeyden sahte tabloyu alacaksın. Ben Fatih'e kurban olurum diyeceksin. Ama Fatih'in lanet okuduğu, eğer başına bir şey geldiğinde lanetin eksik olmayacağı o Ayasofya gibi bir değer için şu an ihtiyaç yok diyeceksin. Bence kamuoyu zamanla görecektir. Ayasofya üzerinde çok büyük operasyon da yapılmadı. Yapılan tek şey 5 vakit namaz kılmanın önü açıldı. Yani oradaki içerideki yapılanmaya dokunan yok. Yine ziyaret edilecek. Ya kimse bir şeyi kapatmadı. Bir irade bir şeyi açtı. Açılması gereken şeyi açtı. Bunun nesinden gocunurlar anlamam ben.
Şunu ekleyeyim mesela, Ayasofya 1453'ten önce rahibelere bile fuhuş yaptırılan bir yerdi. 1204'te Latin istilasıyla, Katoliklerin istilasıyla harap hale getirilmişti. Yani Ayasofya yapan Osmanlı oldu. Gözü gibi baktı Fatih ve Osmanlı ona. Ama işte bugün herhalde bu bizim içimizdeki biraz aşağılık kompleksinden kaynaklı. Neredeyse kiliseye, müzeyi bırakın kiliseye çevrilsin diyenler bile çıktı. FETÖ'cülerden Bülent Keneş mesela Today's Zamanı genel yayın yönetmeni dedi ki kiliseye çevrilmesi gerekir diyen oldu. HDP'li Hüda Kaya buranın kilise olması gerekir dedi. Bu galiba bizdeki biraz bir sorun.
Şunu altında özellikle çizeyim.
Fazilet Duran'ı sormayı unuttum, onu soracağım şimdi.
Tamam. Kutsal olan insanın bizatihi kendisidir zaten. Yani oraya cami vasfını da, kilise vasfını da, müze vasfını da koyan insandır. İnsan, toplum kendini neye hazır hissediyorsa o yönde kullanır. Bugün irade kalkıp demiş olsaydık ya da toplum, ya biz burayı cami olarak düşünmüştük ama bir dönem kilisede müze yapıldı. Sıtkımız da sıyrıldı. Fatih'in anısına buraya devasa bir başka bir cami yapacağız dese orası kutsal olacaktı. Toplum kendisini nereye ait hissediyorsa orası önemlidir. Ayasofya bir semboldür, simgedir. Tek semboldür, ikinci sembol değildir.
Yok.
Yani şimdi bazı gazeteciler de diyor ya, siz Ayasofya'yı cami yaptınız, yurt dışındaki ülkelerde camileri kapatacak diye. Bu devlet, bu irade diğer mabetlere dokunmadı ki. Sadece sembol olan Ayasofya'yı Müslümanın hizmetine açtı. Bunu da zamanla anlayacaklar, sindirecekler, sindirecekler, hazmedecekler.
Bunu söyleyenler İspanya'daki Kurtuba'yı söylemiyor mesela.
Ha bir de diyorlar Erdoğan kararından geri dönsün. Bu Erdoğan'ın kararı değil ki. Bir tane dernek, vakıf dava açtı. Hukukta okey dedi. Bu kadar basit. Yani Erdoğanlık da var. Erdoğan bunun arkasında bir irade. O irade, tabii o irade olmamış olsaydı muhtemelen bunlar olmayacaktı ama geri çekecek olan o şey, vakıf.
Tamam, Erdoğan'ın iradesi olmasaydı. Vakıf.